Ee, neden kamp yapıyoruz?
Çünkü kamptan daha güzel bir şey yok.
Kamptan daha güzel olan bir sürü şey var.
Çünkü anahtarları paslı kovanın içinde unuttum.
Ne? Kamptan güzel olan her şey paslı kovanın içinde.
Ne oldu büyük baba?
Glitch'te kısa bir sürüşten geliyordum ve <laughs> Tanrım, çok komik bir fıkra anlattı. <laughs>
Neden ısrar ediyorsun büyük baba? Ben kamp yapmak istemiyorum.
uh. <clears throat> Her neyse, dikkatim dağıldı ve anahtarları kontakta unuttum. Şimdi sürüşten gelene kadar dışarıda kala kaldık.
Ee, bunu atlatabilirim. Sadece bu şeker kağıdında Zingo'yu izlesem yeter. Ee, işe yarıyor. Ah, kaybettim.
Hayal gücün için daha iyi bir fikrim var. Kamp ateşi hikayeleri. Bu dış dünyadan oldukça gizemli bir hikaye. <gasps> Uzaylıların varlığını kanıtlayan cesur bir paranormal araştırmacıyı anlatıyor.
Bam! Kanıtladım işte. Hikaye bitti. Ben kazandım. Önemli değil. Rica ederim.
Bu iş öyle olmuyor.
Ne? Neden böyle uzunsun?
Usul böyle. Hikayemde olmak istiyorsan usule uymalısın.
Oh, bir şeyleri söylemekle yapabiliyor musun?
Evet, ben hikaye anlatmak böyledir.
Tamam ve ayrıca cipsimiz var.
Ben...
Şimdi de onlar. Korkunç cipsler.
Hmm, peki tatları nasıl?
Ee, çürük yumurta gibi.
İzin verdim.
Güzel.
İzin vermişken patikayı izleyelim Ajan Dört Kol. Sadece birkaç saat önce bu taraftan tuhaf bir telsiz yayını aldım. Bir bak. Videodaki unsurun uzaylı olduğunu düşünüyorum. En dikkat çekici özelliği ise...
Koca şişko kafası. <laughs>
Bu şapşalca.
Çok geç dedi bile. Hikayeye girdi. <laughs>
Bak, galiba orada bir uzay gemisi görüyorum. Dikkat et, tehlikeli bir yaşam formu olabilir.
Evet, pataklanacak bir şey.
Hmm, hayır, bir şey yokmuş. Ne yapalım? Aa, bak, ayak izleri.
Ne? Hikayede uzaylılar vardı hani.
Var zaten.
Dev kafalı şeyle mi ilgili?
Ha?
Çünkü o komikti. Hı?
Sıvıyı test edelim. Tabii yüzüme atlayabilir. Gözyaşı kanallarımdan beynime girip beni etten bir kukla gibi yönetebilir.
Sahi mi?
Aa, ben gerilim yaratıyorum.
Ve sonra uzaylı beynine doğru atlar.
Hayır, atlamaz.
Evet, atlar.
Hayır, atlamaz. Sıvıyı test ettim. Amniyotik bir sıvı. Sanki şeyden gelmiş. Yumurtadan. Uzaylıların kanıtı. Baksana, onlar, onlar çatlıyor.
Çatlıyor.
Vay canına, kocamanlar, büyük gözler, uzun parmaklar.
O karanlık madde. Kevin'in uzaylısını tarif ediyorsun.
Aa, neyse ne.
Aa.
<laughs> İzle şunu,
Aa.
Hmm.
izle.
Aa, hiç hoşuma gitmedi.
Yeter ben, onu pataklayamazsın çünkü, çünkü bu gerçek görünümü bile değil. Artık saf enerji.
Hayır, şişko kafa.
Hayır, enerji.
Hayır, şişko kafa.
Enerji.
Şişko kafa.
Enerji. Aa, aa.
Aa, sizi şapşallar, artık saf enerjili şişko kafayım. Nefesim de berbat kokuyor.
Ben hikayemi mahvettin.
Şaka mı bu? Onu çok daha güzel yaptım.
Artık benlik bir hikaye zamanı. Herkesi birleştirebilecek bir şey. Uzak bir galakside nefismiş her şeyin tadı. Kurabiye pişirmekten daha ötesi yokmuş. Korkusuz pilot Max'ten iştahlısı yokmuş. Kahramanlık resmi, kurabiyeden gemi.
Büyük baba, ben ne olacağım?
Max'in robot dostu varmış ve brownie pişirirmiş.
O da ikinci Kaptan Gwen.
Ben yok muyum?
Varsın elbet.
Yüzen kanat olacağım.
Nasıl istersen.
Gezegenler sıralı.
Getirirler çikolata, şeker, baharat. Bunlarla biz de kek yaparız.
Dövüşecek bir kötü istiyorum.
Kıtır kıtır yıldız tozu. Uzay yağı çok yumuşak.
Ben yumruklu kek alayım.
İkram edeyim mi sana? Süt, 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 süt.
İçeceksiz kek mi? Bu hiç de iyi değil. Kaptan, ne diyorsunuz?
Sonra saman yolu.